Bismillahirrahmanirrahim. Suallerimizin ikincisi, yüksek derecede yolum işlemleri yapılan bir ürünün nasıl e, helal olabilir şeklinde sorulmuş ki buradan anladığımız kadarıyla tavuklardaki, e, kanatlı hayvanlardaki yolum sistemine atıf yapılıyor. GİMDES bu iki çeşit e, sisteme de helal sertifikalama yapabiliyor. Nedir bu sistemler? Biri kuru yolumdur, diğeri sulu yolumdur. Kuru yolumda e, hayvanlar kesimi yapılmış, kanı akmış, ölmüş olan hayvanlar burada e, sıcak bir buhar kazanı gibi hayal edelim. Onun içerisinden geçerek o sıcaklığın etkisiyle tüyleri yumuşuyor. Böylelikle daha sonra tüy yolumuna devam ederek tüyleri yolunmuş oluyor. En sıhhatli sistem budur. Diğer sistemde ise sulu yolumdur. Sulu yolumdaki sıkıntı nedir? Hayvan sıcak bir su kazanın içine giriyor. Tabi bir tane hayvan girmiyor bu kazanın içine. Takriben günde üç yüz bin hayvan kesiliyor. Bu su sürekli devir daimle değiştiriliyor ama sonuçta suda bir necaset, dışkı vesaire artıkları olduğu için insanların aklına bu tarz sıkıntılar, e, sorular, soru işaretleri geliyor. Biz bu soru işaretlerini gidermek adına e, uzun çalışmalar neticesinde bu dereceleri bul-, e, bulduk. elli iki elli dört derece sıcaklığa sahip bir su kazanındaki e, suyla muhatap olan tavuğumuzun vücut sıcaklığı elli, e, kırk iki kırk üç derecelerde oluyor. Böylelikle elli beş dereceyi bulmadığı için vücut sıcaklığı proteinler denatüre olmuyor, bozulmuyor. Bozulmadığı için e, deri gözenekleri açılmıyor. Açılmadığından dolayı necaset, sudaki o pislik hayvanın deri yüzeyinde kalıyor. Daha sonra hayvan buradan çıktıktan sonra yıkandığı için o pislikler gidiyor. Buna binaen GİMDES yapmış olduğu baskın denetimlerde e, bu kazanların e, sıcaklık kontrollerini de harfiyen yerine getirmektedir.